Evet arkadaşlar, herkese merhabalar diyelim. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Neyimiz var? Ödül yağmuru, çifte şans, altın gol ve şans yıldızımız var. Umarım güzel bir video olur. Zararsız bir video olur diyoruz ama genelde zarar oluyor. Toparla bakalım Ali. Evet, bugün gene kazı kazanlarımız sizlerin şansına arkadaşlar. Yorum yazan arkadaşların şansına kazacağız. Bu arada Instagram'da karar vermiştik ama burada da, yani bu kanalda da on bin aboneye ulaştığımızda canlı yayın yapacağız. Yaklaşık iki üç saat bir canlı yayın açacağız. Orada sizlerin adına canlı canlı kart kazacağız. Çıkan ikramiyeleri, kart ücretini düşün. Hemen çıkanın e, yani kaç paraysa artık onları sizlere canlı yayında E F T yapacağız. Bilginiz olsun. Bunun için kanalımıza abone olmayı ve yorumlara abone oldum yazmayı unutmayalım. Kendini şanslı hissedenler de yorumlara şanslıyım da diyebilir. Onların da şansını deneriz. Evet, şanslı yıldızla başlayacağız. Bülent on gün adına gelsin. İlk kartımız yorum yapmış. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Evet, bakalım Bülent on günün şansı var mı? Şöyle şunu yanıma alayım. Yavaş yavaş ilerleyelim Ali. Ha gayret.
Ha.
İyi bir para destesi görüyoruz. Oo, güzel. İlk kart Bülent on gün adınaydı. Bu beş yüz lira vermiş oldu. Şöyle alalım bunu. Evet, ikinci kartımız da Muhammed Çalışkan. Muhammed Çalışkan'ın adına arkadaşlar. Bakalım Muhammed Çalışkan'ın da şansı var mı?
Şurada olsa iyi.
Değil mi? Dedim bir nal daha geliyor mu ama gelmedi.
Ha.
Ah, buradan da para geldi bak. Hadi bir bin lira gelse bari Ali.
İyi, yüz.
En azından yüz geldi. Bekle Ali. Evet, bu da Muhammed'in adınaydı. Bu da kendini kurtardı. Nike T. Evet, Nike T kullanıcılı arkadaşımızın şansına bu da. Beni unuttun demiş. Seni unutmadım. Ali az bekle abi. Burayı halledeyim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. yüz lira var abi orada.
Birbirini öldürdü. Evet, devam ediyoruz. Bu da Nike T. Sende de şans olmadı mı? Evet, yaz çıktı sana. Neyse, yaz geliyor artık. Evet, geçiyoruz diğer karta, altın gol. Bu da Ufuk Dirice. Ufuk Dirice'nin adına arkadaşlar. Evet, beş yedi yok. üç sekiz yok. Hadi bir gol at var. Zararsız gidelim biraz. altı yedi yok. iki dört.
Bu da beş lira oluyor.
dört yedi. Evet, sekiz, evet olmadı. Evet, geçiyoruz diğerine. Bu da Fatih Menteç. Evet, Fatih'in şansını olsun. O da altın gol istemiş. üç altı yok. iki beş yok. Güzel başladık ama bir gol atalım dedik.
Ha.
İyi, dört bir bir gol attık arkadaşlar. iki sekiz yok.
Ha.
İyi, bir gol daha attık. sekiz dört devam ediyoruz. dört yedi. İyi, üç yüz buradan verdi. iki yüz de oradan verir. beş yüz liraya tamamlar herhalde bu kart. Evet, bu da beş yüz lira vermiş oldu. Bu da Fatih'in şansınaydı. Evet, Zeur. Zeur Sultanov mu? Evet, bu da Azerbaycan'dan herhalde.
Ha.
üç bir bir gol attık. Bu da onun şansına.
Tamamlanacak herhalde, yok.
beş yedi yok. Kendini kurtarsın da. Gerisi önemli değil Ali. dört altı yok. dört yedi yok. üç beş yok. Evet, dört sekiz yok. beş altı. üç yedi yok.
Güzel bir şey çıksın ya.
Hadi bakalım. iki yüz verdi. Olsun, en azından kendini kurtardı bu. Şimdi geçiyoruz diğerine. Avni Yazıcı. Altın gol demiş Avni. Bu da Avni'nin şansına olsun. Kendini şanslı hisseden arkadaşlar yorumlara isim yazabilirsiniz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ali yavaş yavaş ilerleyelim. Burayı da gözümüzden kaçırmayalım. Acele etme, bekle abim.
Şöyle şuradan bir tane alayım.
Seç abim. Bu da Avni'nin adınaydı. Avni inşallah bir gol atarsın. Evet, olmadı. Sağlık olsun. Şimdi geçeceğiz mega altına. Evet, Reyhan. Reyhan Hanım'ın şansına mega altın. Mega altın istemiş kendi. Ona da selam olsun buradan diyoruz. İnşallah şansı olur. Evet, on dokuz, sıfır bir, yirmi beş, yirmi üç, on iki, otuz dokuz ve yirmi dokuz kazanan numaralarımız. Kaç abim? otuz altı yok. yirmi dört yok. sıfır yediyi bulamadık. on beş yok. sıfır dokuz yok. sıfır dört yok. Reyhan Hanım da çifte şanstan bir elli bin kazandı. Bir de Yonca'dan beş bin kazandı. Biraz şansı var ama bakalım mega altın ne olacak? yirmi iki yok. on numara yok. otuz üç yok. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. otuz sekiz bulamadık. Hep bir rakam gidiyor bakalım.
on bir yirmi biri göremedik. otuz dört yok. sıfır iki yok. Evet, bir yonca gördük. iki yüz lira. Devam ediyoruz. kırk numara yok. otuz bir numara yok. Abi hoş geldin.
Merhaba, şuradan bir tane alayım abi.
Al abim. Ali abiye bir tane kart ver.
Şuna, şuna yüzlük mü?
Ha, o yüzlük abi.
Tamam, yüzlük alayım o zaman.
Bol şans olsun.
Aldım bir tane, tamam abi.
Tamam abi. Evet, bu kendini kurtardı. Reyhan Hanım'ın şansınaydı. Evet, başka şöyle mega altın bakıyorum. Kim istemiş? Evet, bu da Mavi Talha'nın adına olsun. Evet, Mavi Talha. Bu da senin şansına. Sen onu mu açtın? Ne yaptın sonuna kadar? He?
Kaynasın da şimdi abi.
sıfır üç, sıfır iki, yirmi üç, on dört, otuz üç, otuz beş, sıfır altı.
Abi bir kırk iki var.
Tamam abi.
Bir tane alıyorum. yüz lira alırım.
Şöyle hemen yüz liramızı verdim.
Teşekkür ederim. Var olasın.
yirmi sekiz, otuz iki yok. otuz dört yok. yirmi dört, otuz beş yok. yirmi yediyi bulamadık. Bunun altına azıcık kıssana be, kahve içelim biz size. Ali yirmi beş sıfır biri göremedik. Bu Mavi Talha'nın şansınaydı. on yedi yok. on beş yok.
Bunun elinin ayarı yoktu lan. Komple kapalı lan.
sekiz yok. Olsun, bir şey olmaz. beşi bulamadık.
Akşam kahve söyledim mi ona ya?
otuz sekiz yok. otuz yedi yok. Evet, yirmi on dokuz.
Ben elli lira vereceğim sana abi.
He?
elli lira vereceğim sana.
Bunda ne var?
yüz lira var. üç tane aldım.
Ver abi sen onu bana.
Yok yok.
Şunun birini koy. O senin, bu benim. Birbirini öldürdü yüz var ya, elli senin.
He tamam.
Anladın mı? En son hesaplarız, karışmasın.
Tamam anladım anladım. Tamam.
yirmi iki yok. Hep bir rakam gitti bak. on yok. dokuz yok. Evet, Talha bu olmadı. İnşallah bir dahaki sefere diyoruz. Geçiyoruz diğerine, Ahmet Karabey. Evet, Ankara'dan Ahmet Karabey'in adına bu da. sıfır bir yirmi altı sıfır dokuz sıfır dört on yirmi üç ve yirmi beş. yirmi sekiz yok. Hep bir rakam oldu bak orada. otuz dört yok. on beş kırkı bulamadık. Bu kendini mi kurtardı?
Aynen.
Tamam.
Daha elli lira borcum var sana.
Aynen. otuz üç yok. on altı.
Bana bırak.
Kaç o? yirmi yedi yok. Evet, otuz otuz altıyı bulamadık. otuz yedi yok. on üç var mı Ali? yirmi dört yok. Bir rakam hep.
Bunda da yok abi.
Tamam abim.
Bir şu altın golden
Olur. yedi numara yok.
al abi. Bir de altın golden bir tane alalım.
otuz bir on yedi yok. sıfır iki yok. yirmi dokuz yirmi sekiz yok. otuz üç sıfır üç yok. sıfır sekiz yok.
Bunlar hiçbir
Evet, geçiyoruz çifte şansa. Muzaffer Güneş adına bu da. Bir çifte şans kazanır mısın demiş. Bu da Muzaffer abinin şansın olsun. on bir, otuz üç, otuz yedi, yirmi sekiz, otuz bir ve otuz dokuz. kırk bir yok.
Bunda da yok.
Bekle hadi bakalım.
Bunda da yok abi.
Abi bunda bir şey yok.
Evet. Bir tane de bundan alalım.
Tamam. Doldur al varsa bak.
Yok ki çay.
Çay yok. Sıcak su var. sıfır beş yok. on yedi yok.
Bir tane bundan.
Tamam mıyız? Sıva. Şu çantanın içine bir bak. Sallama çay olacak bu dükkanın orada. Var mı? Ha tamam. on yok. kırk beş yok. otuz ikiyi göremedik. on üç var mı? Yok. kırk dokuz yok. sıfır yedi yok. kırkı bulamadık. sıfır iki yok. yirmi yok.
Al abi.
Tamam mıyız?
Bir. Bak sen de say abi de. Bir, iki, üç, dört. Gene bir bak abi de.
Bereket versin. Tamam abi.
Yok bunda.
Evet, bunda yok. Şimdi ne yapıyoruz? Geçiyoruz hemen diğerine. Bu kartımızda kısmet. Kısmetin şansını olsun. İsmim Kısmet, benim adıma kazımadın yazmış. Gördüm geçen gün. Evet, bu da kısmetin şansına.
İsmet İsmet.
kırk üç, yirmi yedi, kırk altı, kırk bir, kırk iki ve on yedi. Devam ediyoruz. on beş yok. otuz dört yok. on dördü göremedik. kırk dördü göremedik. sıfır beş yok. yirmi iki yok.
Evet, kırk dokuz otuz maalesef. yirmi yok. yirmi bir var mı? Yok. sıfır altı yok. Devam ediyoruz. on altı yok. Ne var yani, şunlar da kendini kurtarsaydı. yirmi dokuz yok.
Patron bir şey yok. Hayırlı işler abi.
Tamam abim, kendine iyi bak.
Kolay gelsin. Sağ olasın.
Ha, on yedi var.
İyi, on yedi üç yüz verdi.
İyi önce
İnşallah yonca da üç yüzdür. sıfır yedi mi o? sıfır yedi yok. yirmi üç. yirmi beş yok. on üç yok. sıfır sekiz yok. Evet, bunda sadece üç yüz varmış. Kazıma davraları. Olmayan şeyi niye kazıyor? Evet, bunda da üç yüz.
beş yüz yok. beş yüz olması lazım.
Evet, bu kısmetin adınaydı. Geçiyoruz diğerine. Bu da Kemal Gülmez'in adına olsun arkadaşlar. Bakalım Kemal, bugün şansın var mı? kırk iki, kırk, sıfır dokuz, sıfır iki, otuz üç ve on altı. sıfır dört yok. Devam ediyoruz. otuzu bulamadık. sıfır altı yok. yirmi dokuz yok. sıfır yedi yok. Evet, yirmi üç yok. yirmi bir yok. otuz dört, sıfır üç. on yok. yirmi beş yok. on beşi bulamadık. yirmi altıyı göremedik. kırk altı da yok. kırk yedi yok. Devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. on bin takipçi olduğumuzda videonun başında söylediğim gibi sizlerin adına canlı yayında burada da kart kazacağız. Bilginiz olsun. Çıkan ikramiyeleri de direkt kart ücretini düşüp size E F T yapacağız. Olur ya, belki şans sizden yana olur. Böyle de düşünebilirsiniz. O yüzden abone olmayı unutmayalım. Evet, geçiyoruz hemen diğer kartımıza. Evet, bu kartımızda Ali Kahveci'nin şansına olsun. Evet, Ali Kahveci. sıfır beş, yirmi sekiz, yirmi altı, yirmi dört, kırk iki ve sıfır iki. on numara yok. Bir yonca gördük. otuz iki yok. kırk bir yok. sıfır dokuz yok. Bir yonca daha gördük. kırk altı var mı Ali? Yok. otuz üçe baktık. Bulamadık arkadaşlar. otuz dokuz yok. Hep bir rakam gidiyoruz bakalım. yirmi üç yok. sıfır dört olmadı. kırk beş yok.
on beş kırk dördü de bulamadık. Ne var şunlardan güzel bir rakam çıksa ya, değil mi? on dört yok. Arıyoruz iki yüz lira, üç yüz lira, beş yüz lira para yani. sıfır üç yok. yirmiyi bulamadık. Yok. Bir rakamla gitti bak. otuz bir yok. on üç yok. Bu da boş çıktı. Evet, geçiyoruz hemen diğer kartımıza. Bu da Gürkan Güler. Evet, Gürkan Güler'in adına kazıyoruz ödül yağmurunu. Evet, sıfır yedi, sıfır dokuz, kırk üç, kırk, otuz altı ve on bir. otuz dört yok. yirmi iki yok. on iki var mı? Bulamadık. otuz biri göremedik. kırk bir yok. sıfır sekiz yok. sıfır üç. yirmi üç yok. kırk iki maalesef. beşi bulamadık. Evet, otuz yedi. on dokuz var mı? kırk dört de yok. Evet, yirmi on yedi yok. Devam ediyoruz. yirmi sekiz yok. otuz iki yok. yirmi altı yok. sıfır altı yok. Tertemiz çıkacak galiba bu. Evet, tertemiz çıktı bu arkadaşlar. Geçiyoruz hemen ödül yağmuruna. Evet, bu da Koray'ın şansına. Edirne'den Koray.
Ha. Bin lira geldi.
Oo, çok güzel. Bak bundan bin lirayı bulduk. Altı da kazıyalım Ali. Evet, yirmi bir, otuz bir, yirmi dört, otuz dört, yirmi iki ve otuz. kırk üç yok. Evet, bu kimin şansınaydı?
Koray mı demiş?
Edirne'nin, evet. Edirne'den demiştik değil mi arkadaşın ismi? Evet, Koray'ın şansınaydı, doğru. Evet, yirmi altı on bir yok. Devam ediyoruz. otuz üç yok. otuz iki yok.
Bazen veriyormuş bu da.
yirmi yedi yok. Yok abi, vermez ya.
Sorun değil ha.
Kazı bakalım da.
Bin de aşağıdan versin, iki bin lira olsun.
Şimdi ödül, bundan sonra bir ödül daha kazıyalım. Mega ile devam edelim. Bunda şansımızı gördük zaten.
Evet, onu bir alalım. Bunda bir bin lira var. Şöyle bir ah. Ali onu bana bir uzat.
Ya açtım idareten kullanalım. Alırım.
Alabilecek mi? He? Uçar lan öyle. Dur. Evet, kart uçtu maalesef. Evet, bunda bir bin lira para destesi gördük arkadaşlar. Şurada bir ödül daha kazacağız. Bunu alalım Ali böyle.
Bugün kandil.
Sağ ol. Evet Ali. Sağ ol.
Ay güle güle. Boş.
Evet, bu da kimin şansına? Ali Can'dan. Evet, Ali Candan'ın şansına Ali bu da.
Allah
Bakalım Ali Can'dan da şans var mı?
Allah'tan gitti ha. Bu olacaktım ha. Geçen İsmail
sıfır iki, on dokuz, kırk beş, otuz dokuz, otuz altı ve kırk altı. yirmi dört yok. sıfır sekiz yok. sıfır biri göremedik. on yedi yok. otuz iki maalesef. yirmi yedi yok. Devam ediyoruz. sıfır yedi yok. sıfır dört yok. yirmi iki göremedik. on yok. Hadi bir tane bulaydık ya. Devam ediyoruz. Bulamadık mı?
Burada burada ha.
Ali. Verdiğimi kazı oğlum. Evet, bu kartımızda Nihat abinin adına olsun arkadaşlar. otuz üç, on altı yok. yirmi beş yok. Devam ediyoruz. on sekiz yok. kırk dört yok. yirmi ikiyi göremedik. kırk yok. on iki yok. otuz beş de yok. on üç yok. Ha gayret Ali. kırk beş yok. yirmiyi bulamadık. yirmi yedi yok. dört yüz bari bulaydık bunda ya.
sıfır üç yok. sıfır dokuz yok. sıfır iki bulamadık. yirmi dört yok. otuz iki yok. otuz bir yok. Sana şimdi şurada bir tane tek olacak. İçinden düşürsene. Buldun mu? Evet, bir tane mega. Bu videomuzda son olsun arkadaşlar. Bu da kimin şansına oluyor? Web darbenin şansına olsun bu kartımızda. Evet, on bir, yirmi yedi, otuz dört, otuz altı, sıfır dört, kırk ve otuz yedi. Instagram adresimiz de dengesiz adam otuz beş otuz beş arkadaşlar. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Evet, sıfır yedi on yok. yirmiye baktık yok. on iki yok. sıfır altı, yirmi bir, on altı yok. iki maalesef. on sekiz yok. Ne var şurada güzel bir rakam verse şu. sıfır bir yok. yirmi dört yok. Ah, yonca verdi üç yüz lira. otuz beş var mı? Yok. yirmi beş göremedik. on beş, on yedi yok. yirmi üç var mı? Yok. on dokuz yok. otuz iki yok mu? Evet, bu videomuzda böyle olsun arkadaşlar. Hoş ve dostça kalın.